Bu adamı sinirlendirdi.
Evet siktik helal.
Lan şunu düzgün yaz.
Evet.
Lan korkarak şöyle yazma lan orospu çocuğu.
Benim sorun mu?
<laughs>
Sansürlü oyun o yüzden.
Abi sansürlüyor oyun o yüzden.
Lan onun sansürünün amına koyayım.
Kanka.
Lan bu da herkese olayına giriyor amına koyayım. Bu hile bu arada. Sagopa ve ceza.
Vallahi
Ya.
Gram kaç yaşındasın yeğenim sen? Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
14.
Adana'nın neresi?
Ne dedi?
Kanka yazsana.
Komutan Logar, sen benim kardeşime nasıl küfür edersin? Senin şimdi ananın amını çarmıha ayırıp kazık sokmam mı hiç? Orospu çocuğu.
Oğlum ben bu adama bayıldım vallahi ya.
Ha komutan Logar. Senin şimdi ananın amına paslı çivi çakıp kanser etmem mi ananı? Adres veriyorum.
Vallahi.
Dedim ya çok Gelincik Mahallesi.
Kanka sana demedim. Bir de senin evini sordu kanka.
Ha tamam.
Neresindesin dedi.
Sikerim kucağına bacını sikerim şimdi.
Ya bir sus dinleyelim. Ama çok iyi değil mi? Sönmez Reis Volt 2 hala yaşıyor. Ananın amını yalar yalar sikerim oç. Sik abi sik.
Aynen.
Abi sen <laughs>
<laughs> Sönmez Reis Volki çıktı.
Anlamadım kardeşim.
Söyle söyle söyle. Ya, bomba yedim.
Abi sen Sönmez Reis Volki çıktın.
Sönmez Reis Volt 2 CS 1.6'da.
AS o hileyi kapat. O kelaşı ananın amına sokarım şimdi.
Uy.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Ama asla hile, as hile.
Kanka ben bugün gülmekten uyuyamayacağım herhalde.
Aa bak Mantineri yedi mal.
AS kardeşim o hileyi kapat. Bak oyundan sana ayım uyarısı verdi, o hileyi kapat kardeşim.
Bana hile demiyorlar bana. Ananın leşini siktirtme çocuk.
Senin ananı ayrı bacını ayrı sikerim komutan Logar.
Kes kardeşim kes artık. Uy üçüncü de yedi.
Sen sus orospu çocuğu sen.
Söv abi söv söv. Daha da çok söv.
Senin, bak sen sus. Senin.
Komutan Logar, seni o uzay gemisinin içinde Arop'la birlikte sikerim. Arop.
Ama güzeldi yani.
Ağlama lan. Amına kodumun oğlu.
Ya asla hile ya.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sesim geliyor mu? Bir. Sesim geliyor mu? İki.
Geliyor.
Sesim
Ulan senin anan lan anan.
geliyor mu?
Ulan sen tavuk sikemez.
Kral sesim geliyor mu?
Gidiyor. Hadi kapat hileyi, beraber kapışalım kardeşim.
Evet. CS 1.6'da kavga.
Ben belki burada oynayamam ama anamla yatakta çok güzel oynarım.
Evet.
Orospu çocuğu.
Devam et, devam devam ki.
Ananın amını sikerim. Senin anan.
Belli belli kapatmış ibne.
Kanka çok mutluyum bugün.
Yine sen kapışalım. Bak bak şimdi kardeşim bir şey diyecek bak. Ananı sikeyim.
Evet helal.
<laughs> Kanka, kanka ne oluyor? Ha?
Heh helal bize, helal helal.
Bak bak
Sesim geliyor mu?
Gel.
komutan
Evet devam ki devam ki.
Hileyi kapat AS, hileyi kapat.
<laughs> Bu adamdan saygım çıktı.
Evet devam ki devam ki. Lale diyorum de ibne. Sikerim hileni çocuk, sikerim hileni.
Ya.
Sikerim tak telefon kamyon Giresun'da siker. Oy ben de yedim. Lan Lizge çıktı ya.
Kanka. Hadi be. Video mu çekiyordun?
Evet.
Ha, o yüzden mi konuşmuyordun?
Evet.
Allah seni kahretsin.
Ya Lizge çıktı ya.
Ya yapacak bir şey yok artık. Anan amına. Comak sokam. Kime diyorsun? Senin leşini sikerim ibnenin evladı. Ya ama en sevdiğim kişi çıktı ya. Sönmez Reis Volt 2 V2 CS 1.6'daydı.
Ako, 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 ge, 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 ge.